Ajanlar, ispiyoncular, şakşakçılar, paralelciler hepsi bu Hodri meydan. Ha geliyorum, görüşeceğiz.
Tik tak tik tak, saatte bir bomba. Ara sokaklarda iş koyan kolpa. Arkadaşlar kahrolayım zonta yine zonta. Mavi sömek kimdeyse benim gönlüm onda. Silah durmaz onda, şarjım %10'da. Babanızı sikecek bir gün anakonda. Zırıltıyı sar sar hemen bana yolla. Kırmızıda üç kez düşünüp geçiyorsun lan. Siyah film çal, seni tutuşturacağım. Eski hip hop cemleri sana unutturacağım. Azrail'le
20 gidiyorum.
oluşturacağım.
Senin ama güç dediğin öyle değil, düşmediğin zamanlarda bok içinde gezdiğinden kenef kokar serzenişin. Kavramları yitirdiğim doğru ama sağlam karakterim. Saçınızdan tarak değil, aklınızdan tarak eksik olsun ama hayat değil. Boğazından tuttuğumda siz yeterse bırak deyin. Bırak değil zulüm size kadar deyip üzülmesen. Yirmisinde kaybettirdi kafam deyip bütün neşen. Onca
Edison Tekin, Edison Tekin, Edison Tekin. Bak tara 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 bak, Edison Tekin amına koyayım. Lan beni niye tarıyorsun?
Değildi Keşke kimse ellisinde gevşekliktir meşke gelmek.
Aa, F10 attı.
Gretel'den selam var Pamuk Prenses. Yedi cücene çökmüşler, gelmemiş ses. Erozyonda stand Greenpeace kermes. Doldurma parfüm gibi bunlarda herkes. Son pes sonlarında dövme kollarında. İnternet fenomeninin dönme kollarında. Arap adları dolaşıyor Taksim yollarında. Kaçan avın peşinde AVM Parasını vermiyorsan yazmaz basın.
Winston Daktilo yine
Çok şişmiş koftilen steroid lankası. Çiğ pişmiş etin sponsordur arkası. Jilete alışan bırakır makası.